Bize yapsın. Allah korusun Suriye ile çıkarılacak herhangi bir çatışmada oradaki amca oğullarımıza, dayı oğullarımıza ve öz kardeşlerimize mi biz silah çekeceğiz? Türkiye nasıl Azerbaycan'la bir millet iki devlet ise Suriye ile biz büyük bir aile ve iki devletiz. Zira sınır illeri boyunca hem Alevi hem de Sünni kardeşlerimizin çoğunun akrabaları oradadır. Biz dün olduğu gibi bugün de Sayın Başbakanımızla Sayın Esad'ın kol kola girmelerini, medeniyet, barış ve huzur başkenti olan Şirin Antakya'ya gelip Samandağ'ında Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın makamı ile Antakya'daki Hazreti Habibi Neccar'ı ziyaret etmelerini istiyor ve buradan da tüm dünyaya barış ve kardeşlik mesajlarını vermelerini önemle bekliyoruz. Bu arada medeniyet ve huzur başkenti Antakya'mızdan bu samimi kardeşlik diyaloğunun tekrar oluşması için bizler barış elçisi olarak her türlü inisiyatifi almaya hazır olduğumuzu buradan deklare etmek istiyoruz. Sayın Valim, Sayın Genel Başkanı Yardımcı, muhterem katılımcılar. Bazı televizyon programcıları, bazı yazarlar, bazı ilahiyatçılar ile köşe kapmacayla bazı gazete köşelerini işgal eden köşeli yazarlar hala biz Alevilerin peşini bırakmamışa ve akıllarını başlarına almamışa benziyorlar. Aleviler, Nusayriler, Fellahlar, Kızılbaşlar, Bektaşiler, Tahtacılar, Caferiler, Şiiler. Kısaca Ehl-i Beyt yandaşları neymiş efendim, bunlar azınlıkmış. Dört duvar, dört mezhep şablonu dışında kalan beşinci ve batıl mezhep olan Alevi Caferiliğe tabilermiş. Abdest alıp gusül yapmazlarmış. Hele oruç tutup hiç namaz kılmazlarmış. Ehl-i Beyt hakkında da çok aşırıya giderlermiş. Ashabı da sevmezlermiş. Ehli bid'at ve sapık fırkalarmış. Bir de mum söndü yaparlarmış. Helal haram hiç mi hiç bilmezlermiş. Bunlar ana bacı bile tanımazlarmış.
Kafir olduklarından da kestikleri et de yenmezmiş, necis olduklarından da dünyanın onlardan yani Alevilerden temizlenmesi gerekirmiş. Miş, mış, muş. Evet kıymetli müminler, yirmi birinci asırda teknoloji çağında kültürler arası diyaloğun savunulduğu bir zamanda biz Alevilerin hakkında hala yazılıp çizilen, T V'lerde anlatılıp gösterilen ve yukarılara servis edilen raporlar maalesef işte böyledir. Gerçek şu ki, biz bunları duyup cevaplamaktan vallahi haya ediyoruz. Ama bazı çevrelerin on dört asırdır kullanma tarihi geçmiş bu iğrenç Emevi Süfyani iftiralarını ısıtıp ısıtıp önümüze koymaya hala yüzleri kızarmıyor, utanmıyorlar. Biz her platformda sayısız defa ilan eden ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun. Bir başka Ehl-i Beyt dostu olan Celaleddin Rumi de bakınız ne diyor? Suskunluğum asaletimdendir. Her lafa verilecek bir cevabım vardır ama bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. Celaleddin Rumi Hazretlerinin başka bir güzel beyti de vardır, onu da arz edeyim. Aynen der. Isırır köpek ayağımı, köpek değilim ki onu ısırayım. Acılar içinde kıvranırım, ısırırım dudağımı.
Evet, bu küstahlık ile çirkef iftiraları biz Alevilere yakıştıran Mervani kalıntılarına bir kez daha buradan ilan edelim ki, kalu beladan kıyamete kadar Ehl-i Beyt aşığı biz Aleviler aleyhinde kim nerede bir kelime söylemiş ve iftira atmışsa onu iki ile çarpıyor ve taahhütlü A P S ile gerçek sahipleri olan kendilerine iade ediyor. Şu gerçeği herkes bilsin ki ve içine sindirsin ki, Aleviler ne zaman, nasıl, nerede ve ne şekilde ibadet edeceğini herkesten çok daha iyi biliyorlar ve hiç kimsenin de akıl ve bilgisine ihtiyaçları yoktur. Aleviler inançları, amelleri ve yaşayışları konusunda tarih boyunca zehirlenseler de, asılsalar da, kesilseler de, yakılsalar da ne Muaviye ne de onun torunlarından icazet aldılar. Bundan sonra da asla almayacaklar. Çünkü onlar kahramanlık, özgürlük, adalet ve şehadet abidesi olan Şah-ı Kerbela İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın evlatları ve kutsal yolunun yolcularıdır. Şu gerçeğin altını bir kez daha çizelim ki, Alevi'nin Sünni kardeşleriyle hiçbir zaman ve mekanda sorunu olmadı. Biiznillah bundan sonra da asla ve asla sorunu olmayacaktır. Ama dışarıdan İslam düşmanları ile içeriden onların gönüllü temsilcileri olan sakat Emevi anlayışının bu iki Alevi Sünni kardeşiyle daima sorunları olmuş, olmaya da devam edeceğe benziyor. Biz de onlara inat, gelin önce saflarımızı tam olarak sıklaştıralım, sonra diyelim ki her kim bu ümmetin Alevisini Sünnisine, Türk'ünü Kürdüne ve Arabını Acemesine kırdırmak isterse Allah onları önce Yezid'in sonra İblis'in lanetiyle lanetlesin. Sayın Valim, değerli Ehl-i Beyt aşıkları, Eğdağ merkezimize bağlı olarak Samandağ şubesini açmış bulunmaktayız. Bu uğurda emeği geçen ve özveride bulunan başta şube yönetimi olmak üzere tüm Samandağlı Ehl-i Beyt aşıklarına buradan şükranlarımı iletiyorum.
Ayrıca diğer yerlerdeki şubelerin de hazırlığına başlamış olduğumuzu ve Ehdav Genel Merkezimizi de Defne Hastanesi karşısına taşıdığımızı sizlerle paylaşmak isterim. Bir de şehir merkezinde üzerinde çalıştığımız bir yemekhane, bir arsaya Ehdav Genel Merkezi, Ehl-i Beyt Kütüphanesi, Ehl-i Beyt Mescidi, konferans salonu, misafirhane, yemekhane, medya bürosu ve benzeri bölümleri de içinde barındıran büyük bir Ehl-i Beyt Kültür Merkezi Külliyesini yapmak istediğimizin müjdesini de buradan sizlere iletmek istiyorum. Bu konuda duyarlı olan kardeşlerimizin tüm bölgemizin ihtiyacını karşılayacak olan bu dev kuruluşa maddi manevi yardımlarını esirgemeyeceklerini umuyorum. Ayrıca yakın zamanda gerek cani teröristlere gerekse de depreme verdiğimiz şehitlerimize Mevla'dan en geniş rahmet, yakınlarına da sabrı cemil diliyoruz. Sayın katılımcılar, yurt içi ve yurt dışından katılan birbirinden değerli konuşmacılara ayıp olmaması için zengin programımızı sonuna kadar dinlemenizi özellikle bendeniz sizden istirham ediyorum. Sözlerimi de Ehl-i Beyt aşığı olan, Almanya'da ikamet eden ve Iğdırlı olan Sayın Velayet Aytan kardeşimin bendenize gönderdiği şiirle noktalıyorum. Yer ile gök alemi hepsi sana hayrandır. Küntü kenzin esrarı, mazharı Huda Ali. Peygamberin sözüdür, seni sevmek imandır. Bu ömrümün baharı, yolunda feda Ali. Uyup lain iblise çağlamadan bendinden, kurtar bizi ya Ali nefsimizin fendinden. Dileğimiz budur ki ey Mevla sen kendinden, ayrı salma canları, eyleme cüda Ali. Ya Ali alem bilir, canı peygamber sensin. Cenneti firdevsinde saki Kevser sensin. Allah'ın emri budur, ümmete rehber sensin. Müminlerin ikrarı, pir-i mukteda Ali. Nazar eyle ya Ali yüreğimin zarına, bir ben değil tüm alem muhtaçtır nazarına. Yüzümü yere sürüp durdum senin darına, ey müminler serdarı geldim irşada Ali.
Aşıklar senin ile süsler düşün hayalin, velayet dostlarına nasip eyle cemalin, artırma ariflerin derdin gamın hayalin, derdin gamın melalin, inletme zarı zarı, salma feryada Ali. Ya Ali rahmet eyle gözümün yaşı için, Kerbela diyarının toprağı taşı için, şehitlerin serveri Hüseyin'in başı için, et ben gibi bimarı kapında geda Ali. Hem sağı hem solumuz bak bize düşman oldu. Düştük derin dertlere, halimiz yaman oldu. Ahir zaman vaktidir, işte o zaman oldu. Çek artık Zülfikar'ı, yetiş imdada Ali. Çek artık Zülfikar'ı, yetiş imdada Ali. نرحب بضيوفنا الأعزاء وبالقنوات، أهلا ومرحبا بكم إلى أنطاكيتنا العظمى، أنطاكيا ديار موسى والخضر عليهما أفضل الصلاة والسلام. ونرحب بكم بهذه الأخوة العالمية وبعيد الغدير الأغر، هذا عيد الله الأكبر الذي أتم الله فيه النعمة وبشر نبيه بولاية الإمام علي بن أبي طالب. أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.